Türkiye gündemi hepimizin yaşadığı, hepimizin malumu olan ekonomik krizlerle hayat mücadelesi devam ederken sanki Türkiye 2025 yılında bir savaşta yenildi, bundan da yeni haberimiz olmuş gibi, memleket sanki yeni bir Sevr Anlaşması imzalamış gibi PKK terör örgütü başı, sonu, partisi, ayakçısı, bacakçısı, milletvekili, odacısı Türk milletine düşman kesilerek Cumhur İttifakı da mağlup bir devleti yöneticileriymiş gibi sus pus olmuş bir şekilde PKK'nın bize Mayıs ayının başında yaptığı kongrede bir takım şeyleri diretmeye çalışıyorlar. İşte bunu hepinizle paylaşabilirim. O kongrede alınmış kararlar sanki terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından resmileştirilmiştir. Ve öyle talepler gelmiştir ki terör örgütü tarafından sanki gerçekten bir savaş olmuş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaşı kaybetmiş ve bir barış talep ederek PKK terör örgütünün ortaya koyduğu maddeleri sanırsınız ki kabul etmek zorunda kalmış. Fakat bu süreçte nedense hiç kimse, hiçbir siyasi derken bu anlaşmanın peşinde koşanlar, barış diyenler, yani İktidar Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Türkiye'nin en çok oy almış partisi, en büyük partisi diye orayı ünlem içinde söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de bu işin peşinde koşar olmuş. Fakat bu süreçte hiç kimse, geçen hafta da söyledim, herhangi bir şehit ailesinin, şehit çocuğunun başını okşamadı. Hiçbir şehit ailesinin fikrini almadı. Şimdi de duyuyoruz, muhtemel de gerçekleşecektir. Şimdi de kalkıyorlar, diyorlar ki meclisten yeni bir yasa çıkaracağız ve bu yasanın adı af olacak. Yani misak-ı milli hudutlarını korumakla görevli kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarının şehit edildiği, canını verdiği bu çocuklarımız, bu ailelerimiz, annesiz babasız kalan çocuklar, eşsiz, evlatsız kalan kadınlar, babalar Bu işe ne diyor kimse bir şey sormadı. İşin en acı tarafı da budur. Bunu daha önce ha burada yaşadık arkadaşlar. Çadırın bir ucundan girdiler suçlu olarak. 30 saniye sonra diğer ucundan isimlerini bile söylemeden beraat etmiş şekilde çıktılar. Üstüne üstlük bu terör örgütünün liderleri yurt dışında krallar gibi yaşayacaklar ve beraat etmiş oluyor. Yani tertemiz bir sayfa açılacak hayatlarında. Bunu hiçbir vicdan, hiçbir akıl, hiçbir mantık kabul etmez. Ama kendi şahsi bekaları, kendi şahsi istikballeri için bunu yapacaklar gibi görünüyor ama tarih bunları affetmeyecektir.